Selamun aleyküm, hoş geldiniz dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya ziyaret gerçekleştiriyor. Volodimir Zelenskiy ile kendisi an itibariyle görüşmeye başlamış durumda. Türkiye'den de paylaşımlar yapılıyor. doksan yedi ila iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye ile Ukrayna arasında beş yüz kırk üç proje gerçekleştirildiği ve faaliyetlerin hayata geçirildiği ifade ediliyor. Şunu söyleyelim, Ukrayna ile diplomatik ilişkilerin tesisinin otuzuncu yıl dönümü dolayısıyla buna ilişkin Dışişleri Bakanlığımız tarafından az önce bildirim servis ediliyor. Bildirim şu şekilde: stratejik ortağımız Ukrayna ile diplomatik ilişkilerin tesisinin otuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Ukrayna ile ilişkilerimiz karşılıklı anlayış, güven ve ortak çıkarlarımız temelinde son yıllarda kayda değer ilerleme kaydetmiştir. Burada Kırım vurgusu önemli. Ukrayna ile ülkemiz arasında dostluk ve işbirliği köprüsü kuran Kırım Tatar soydaşlarımızın hak ve menfaatlerinin korunması için ortak olarak çabalar göstereceğiz açıklaması yapılıyor. Bugün Kiev'de Cumhurbaşkanları Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey'in onuncu toplantısını yapacak. Yine burada ikili işbirliği anlaşmalarının imzalanması bekleniyor. Şunu söyleyelim, çok fazla iddia var. Akıncı TİHA satılacak iddiası var. Ukrayna'nın Türkiye'den yeni savaş gemisi sipariş edeceği haberi var gibi gibi çok sayıda iddialar var. Bugün akşam ne anlaşmalar yapıldığı da belli olmuş olacak. Türkiye, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü sonuna kadar destekliyor. Kısa bir videoydu. Hoşça kalın.
Hoş geldiniz. Sizi görmek şeref bizim için. Görüşürüz.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz efendim.
Al çevik, askere de çek.